Çok tuhaf kızsın ha. Ben sana yardım ediyorum, sen dalga geçiyorsun. Sence çok mu komik? Bana su getir de yüzümü yıkayayım.
Kuyu orada. İstediğin gibi kullanabilirsin.
Bu senin evin değil mi? Ben misafiriniz değil miyim? Hemen git bana su getir hadi.
Neden gidip kendini yıkamıyorsun? Bak boşuna zaman kaybediyorsun. Hadi git yüzünü yıka.
Yardım etmek zaman kaybı mı? Ne? Yapma ama. Olmaz ki.
Gidip kendin yıka yüzünü.
Yeter artık. Bırak şunu lütfen. Akşam olmak üzere. Dua edeceğiz. Gel bir şeyler ye. Hadi dedim, bir şey ye.
Hayır, aç değilim anne.
Neden yemiyorsun? İki gün oruç tutmayacak mısın? O zaman hiçbir şey yemeyeceksin. Hadi bir şeyler ye, ellerini yıka.
O bir şey yemez hanımefendi. Yani çok inatçı bir kız demek istedim. Çocukken nasıldı hayal bile edemiyorum gerçekten.
Yemeğini ye ve duaya hazırlan. Siz de bir şeyler yiyin lütfen.
Tamam. Gerçekten tuhafsın. İki gün oruç mu tutacaksın? Hiçbir şey yemeyecek misin? İnsan mısın yoksa makine mi? Söylesene. İki gün aç kalınca boş mide gaz yapmıyor mu? Yani asit, mide yanması falan. Hı?
Oruç tutunca zihnin huzur bulur ve vücudun arınır. Bu dini bir şeydir. Böylece Tanrı'ya şükretmiş olursun. Ama sen bunu anlamazsın.
Şunu merak ettim. Oruç tutup Tanrı'ya şükrettiğinde senin yardımına geliyor mu? Sorunların bitiyor mu?
Bunu kendim için yapmıyorum. Tanrı'ya bağlılığımı gösteriyorum. Ve Tanrı hep bizim yanımızda. Her zaman bizi koruması için bir aracı gönderir.
Bizi kurtarması ve koruması için tabii ki.
Yani sizin davanızı kazanırsam bütün övgüyü Tanrı'nın gönderdiği araç alacak, öyle değil mi? Yani bu mu? O zaman neden davanızı savunayım ki?
Seninle bu konular hakkında tartışmak istemiyorum.
Zaten tartışamazsın.
Bekle beni, döneceğim.
Ama nereye? Nereye?
Rajlakshmi. Bu ceket Bay Viplav'ın ceketi. Üzerinde ne işi var?
Bak sen şu işe. Başta ona iblis diyordun değil mi? Bakıyorum şimdi Bay Viplav diyorsun. Birkaç günde onu çok sevmişsin. Ha? Aşık mısın?
Çıkar şu ceketi.
E, ona dokunamıyorum. Ama kıyafetini giyince dokunmuş gibi oluyorum. Nasıl mutluyum bir bilsen. Baksana ne kadar güzel. Ah, parfümünün kokusunu alabiliyorum. Giymek ister misin?
Şu ceketi çıkarır mısın? Hadi.
Hayır. Niye korktun ki? Ceketi saklarım. Kimseye söylemem söz. Senin şu kırmızı bileklikleri sakladığın gibi. Kimse anlamamıştı. Ben de bunu saklayacağım.
Bak arkadaşım, ben kimseden bir şey saklamam. Ayrıca teyzem ve annem bu ceketi biliyorlar. Çıkar şunu. Viplav dışarıda bekliyor. Ceketini almaya geldi.
Viplav mı geldi? Bunu şimdi mi söylüyorsun? Viplav dışarıda bekliyor. Ben burada onu özlüyorum. Tut şunu. Sen boş ver. Ben gidip ceketi vereyim.
Rajlakshmi. Galiba gitmiş. Ona ceketini yine veremedim.
Al, sen ver o zaman.
Lütfen beni affet, olur mu? Televizyonu bilerek kırmadım gerçekten. Sandalyenin üzerinde duruyordu ve birden düştü. Yemin ederim. Şey, ben bundan sonra bana verdiğin hediyelere daha çok özen göstereceğim. Söz veriyorum. Hem Rachna ve Rajlakshmi'ye bile göstermeyeceğim. İnan bana.
Önemli değil. Unut gitsin. Sana yeni bir televizyon alırım.
İstersen canım biz evlendikten sonra alırsın. Kendi evimize koyarız. Ne dersin?
Ona daha çok var. E, söylesene, dul evinde neler oluyor öyle? Kimse sizden çıkmanızı istemiyor, öyle değil mi?
Hayır canım. Hala her an çıkarılabileceğimizden çok korkuyoruz. Sana avukattan söz etmiştim, hatırlıyor musun? Onun ve arkadaşı Bayan Tanya'nın adaleti sağlayacaklarına eminim. Gerçekten de şu avukat oldukça iyi biri. Onun kadar iyi bir insan az bulunur. Aa, bu arada bugün de dullar evine geldi.
Bugün de mi geldi? Ne dedi?
Neden onu soruyorsun? Önce bizden konuşalım. Söyle bakalım, neden evlenmemize daha çok varmış?
Tatlım, evim çok küçük benim.
Söyle.
O yüzden senin için köyde yeni bir ev yaptıracağım.
Gerçekten mi?
Şimdiye kadar hiç yalan söyledim mi sana?
Viplav, bekle oğlum. Seni gönülden tebrik ederim.
Şalu nişanlanıyor. Neden beni tebrik ediyorsun ki?
Sadece onun nişanı için değil.
Evet, Ram da nişanlanıyor. Evlenmeyi nasıl kabul etti hala inanamıyorum gerçekten. Kim evlenmek ister ki?
Oğlum, evlilik dünyanın en saf bağlılığıdır.
Babaanne, evlilik dünyanın en sıkıcı bağlılığı. Bak, bütün aile ve arkadaşlar toplanır ve kutlarlar.
Ay, ne yapıyorsun?
Şarkılar söyler, dans ederler.
Ay,
Senin yaptığın lezzetli yemekleri götürürler ve arkandan dedikodu yaparlar. Birkaç gün geçmeden herkes düğünü unutur ve hatırlamaz bile. Ama evli oldukları için bir daha düğün de yapmazlar ve bir daha asla kurtulamazlar. Tuzağa çoktan düşmüşlerdir.
saçma konuşuyorsun. Bu konu hakkında konuşma sakın. Tatlım, Tanya iyi bir kız.
Ne? <laughs> Tanya'nın bu konuyla ne ilgisi var? Bununla ne ilgisi var? Babaanne, Tanya şimdilik burada diye sonsuza dek kalacak değil. O misafir sadece. Gidecek yani. Aramızda bir şey olduğunu sanmıyorsun öyle değil mi? Lütfen öyle deme. Lütfen evliliğimin hayallerini kurmayı bırak artık.
Viplav. <laughs> Viplav. Büyük babanın tek bir kelime bile etmediğinin farkında mısın? Sessizlik yemin etti. Git konuş onunla. Bu onu da mutlu eder.
Birazdan dönerim.
Tripurari, sana kendini kanıtlaman için son bir şans daha veriyorum. Eğer bu sefer de başaramazsan o zaman hiç kimse seni benim gazabımdan koruyamaz. Tamam mı?
Ne olur efendim, size kendimi kanıtlayacağım ben, tamam mı? Lütfen bana güvenin.
Pekala. Şimdi beni çok dikkatli dinle.
Babam sessizlik yemini etti anne. Bu sırada ona hizmet etmen gerek. Bu senin için de bir lütuf. Ama sen ona hizmet edeceğine oğlumun peşinde koşuyorsun.
Ama...
Şşş! Anne. Babam Viplav'ın nişan konusunu öğrenmemesini ve ailede kimsenin bundan Viplav'a bahsetmemesini söyledi. Anlaşıldı mı? Bu konuda çeneni sıkı tutman gerekiyor. Tamam mı?
Çok sevindim büyük baba.
Sessizlik yeminini bozduğun gerçekten iyi oldu. O zaman nasıl telefonda konuşuyorsun bakalım? Torununu mu kandırıyorsun yoksa?
Efendim, neden konuşmuyorsunuz?
Bakayım.
Merak etmeyin, işi halledeceğim ben, tamam mı?
O hangi işmiş Tripurari?
Bay Viplav siz misiniz? Ee, beyefendi Körler Okulu'ndaki birkaç çocuğa yardım etmek istiyordu da ama neden konuşmuyor anlamıyorum.
Bir dakika Tripurari. Bunu yaptığına inanamıyorum büyük baba. Böyle güzel bir haberi benden nasıl saklayabilirsin? Ama bir şeyi anlayamadım. Hiç konuşmadan Tripurari'ye her şeyi nasıl anlatabildin? İkiniz, ikiniz konuşmadan mı anlaşıyorsunuz? Bunu bana da öğret büyük baba.
Baba. Baba, hadi çayınızı için. Tatlım, büyük baban sessizlik yeminini bozmadı. Yazarak ya da el hareketleriyle iletişim kurabiliyor, biliyorsun. Bunu nasıl yapıyor bilmiyorum.
Vay! Bir dakika. Tripurari, sana bir görev vereceğim. Lala'nın nerede olduğunu öğren. Onu hapse attırmakla tehdit ettiğinden beri ne hastaneye ne de eve uğramış Tripurari. Büyük babamı ne cüretle karalayabilir? Ona soracağım şeyler var ve henüz hesabım bitmedi onunla.
Tamam Bay Viplav, bulurum. Bulduktan sonra size haber veririm ben.
Teşekkür ederim. Büyük baba Lala'nın ortadan kaybolmasının tek bir anlamı var. Hepsi onun oyunuymuş. Şimdi lütfen beni affeder misin? Bak ben bir hata yaptım. Lütfen konuşur musun? Sen benimle konuşana dek rahat etmeyeceğim. Gerçekten büyük baba, lütfen. Ama ben sensiz yaşayamam ki. Aa! Konuşmayacak mısın yani? Çok inatçıymış bu, çok inatçı. Ee, kimin büyük babası? Peki, bırakalım da dinlensin. Sen benimle gel, hadi.
Senin iyiliğin için inat ediyorum Viplav. Umarım planım başarılı olur ve o zaman birlikte şarkı söyleyeceğiz. Şükürler olsun.
Tatlım, yine ne düşünüyorsun söyle.
Teyze, evimiz için korkuyorum. Eğer Lala hasta olmasaydı, Bayan Tanya ve avukatın yardımıyla davayı kazanabilirdik. Burada bizim olurdu.
Haklısın tatlım. Kaderimizde ne var bilmiyorum. Ama avukat bizi desteklediği sürece endişelenmemize gerek yok gibi.
Bir şey söyleyeyim mi? Neden bilmiyorum ama ona güvenemiyorum. Sanki bu da numaralarından biriymiş gibi geliyor. Bir türlü ona güvenemiyorum.
Dhaani, o düşündüğün kadar kötü biri değil canım. Evet, bir hata yaptı biliyorum. Ama karşılığında bu ev için yaptıklarına bir baksana. Ona güvenmeye çalış. Bence ona bir şans vermelisin.
Tanya, ne yapman gerektiğini anladın mı?
Evet hanımefendi. Merak etmeyin siz. Bu sır bu evden hiç çıkmayacak. Ve Viplav'ın nişandan haberi olmayacak, merak etmeyin.
Hemen kapıyı aç.
Anne! Anne! Anne!
<laughs> Nasılsın? Nasılsın tatlım?
İyiyim. Baba!
Bizi aradın ve geldik.
Hoş geldiniz.
Nasılsın canım?
Hoş geldiniz, hoş
İyiyim ben.
Merhaba.
geldiniz. Lütfen içeri gelin, lütfen.
Tanya telefonda bize acil olduğunu söyleyince hemen yola çıktık. Buraya gelmek için hazırlık bile yapamadık. Anlayacağınız acele çıktık.
A- affedersiniz. Babam sessizlik yemini etti de. Tanya ve Viplav'ın iyiliği için babam yemin etti. O yüzden konuşmuyor. Bir şey söylemek istediğinde ya eliyle gösteriyor ya da kağıda yazıyor. Babam Tanya ve Viplav'ın yarın nişanlanmalarını istiyor. Sizce de uygunsa.
Ne? Sen yarın mı dedin?
Baba, dün sizden buraya gelmenizi istemiştim yani. İşte size bahsettiğim sürpriz buydu baba.
Evet, hemen buraya gelmenizi istemesinin nedeni buydu. Size de uygunsa yarın ikisini nişanlayabiliriz. Babam da öyle istiyor.
Yarın mı? Bu nasıl olabilir? Bunu bilmediğimiz için hazırlık da yapmadık. Bize en azından bir hafta ya da bir ay verin. Ne de olsa Tanya bizim tek kızımız.
Aslında eşim haklı. Lütfen bize biraz zaman verin.
Hayır, hayır. Siz hazırlıkları hiç düşünmeyin beyefendi. Burada zaten başka bir nişan daha yapılacak. Kızım Shalini nişanlanacak. Tanya da aynı gün nişanlanabilir. Tanya'yı kızım gibi görüyorum. Lütfen endişelenmeyin. Ben her şeyi hazırlarım.
O zaman anlaştık.
Güzelmiş. Şuna bakın. Aa, merhaba. Çekil çekil lütfen. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Merhaba.
Geçin lütfen. Hoş geldiniz.
Nasılsın kızım? Merhaba. İyi misin?
Buyurun lütfen.
Merhaba kızım.
Hanımefendi, bu Tanya. Yakında gelinim olacak.
Merhaba.
<laughs> Bu da annesi.
Merhaba.
Merhaba.
Hanımefendi, bu yakışıklı da damadım olur.
Anneciğim, sence bu bana yakışır mı?
Çok ağır tatlım. Neden daha hafif bir şey seçmiyorsun?
Evet Shalini, kayınvaliden haklı.
Anne, ben senin prensesin değil miyim? Nişan elbisemi seçmem gerekiyor. Özel bir şey istiyorum. Bu pek güzel değil.
<laughs> Onu neden beğenmedin ki?
Bence de güzel kızım. Onu al.
Ah şu Viplav.
Ona güvenmelisin tatlım. Bence ona bir şans vermelisin.
Hanımefendi.
Tanya canım. Tanya içeri gel. Gel hadi.
Nasılsınız?
İyiyim tatlım.
Bunu size getirdim.
<laughs>
Hanımefendi, nasıl oldunuz bakalım?
İyiyim tatlım.
Buna çok sevindim. Benim de size çok güzel haberlerim var, biliyor musunuz?
Öyle mi?
Evet. Ee, yarın Viplav'la nişanlanıyoruz.
Çok sevindim.
Çok sevindim Bayan Tanya. Bu harika bir haber. İkinizi de tebrik ederim.
Olamaz. Bu benim için kötü bir haber. Viplav bana bunu nasıl yapabilir? Dhaani de ben de onu elde edemedik. Onca kız arasından Tanya'yı seçti.
Aa, oturun lütfen. Size tatlı bir şeyler getireyim.
Dhaani, dur biraz, otur bakalım. Sana anlatacağım çok şey var daha. <laughs> Dhaani, Viplav'la nişanlanacağım için o kadar mutluyum ki ama aynı zamanda çok gerginim gerçekten. Şuna bak. Nişanım için bu elbiseye karar verdim. Nakış yaptırmak istiyorum buna ama nerede yaptıracağımı hiç bilmiyorum.
Aa, hanımefendi, Dhaani çok güzel nakış yapar. Bu işte uzmandır. İsterseniz nakışı o yapabilir ha?
Öyle mi? Dhaani, ne olur bunu hemen yapmalısın. Akşama kadar bitirebilir misin peki? Elbiseyi sana bırakıyorum. Bu kadar.
Ee, Tanya bak, bir şey söyleyebilir miyim? Nişan hayırlı bir iştir. Bence bir dulun bu işe karışmaması gerekir. Bak biz duluz bir tanem. Lütfen anlamaya çalış. Böyle durumlarda dulların uğursuzluk getirdiğine inanılır. Bu hep böyledir. Bence nişanın için bir, bir duldan yardım istememeliyiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.